Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün farkındalıklarda olduğumuz yer ve olmak istediğimiz yerin enerjileri var. Neden enerjileri dedik? Çünkü diyelim ki şu anda işteyiz, çalışıyoruz ve tatilde olmak istiyoruz. Fakat şu anki halimizden memnun ve mutlu değiliz. Tatilde olamadığımız için, tatil yapamadığımız için ya da tatile daha çok zaman var diye stres yapıyoruz, üzülüyoruz, öfkeleniyoruz, kızıyoruz. Yani bir sürü olumsuz, negatif duygular hissediyoruz. Bu ne yapıyor? Biz tatil zamanı geldiğinde tatile gittiğimizde de şu andan oraya öfkeli ya da kırgın ya da kızgın enerjiler yüklediğimiz için tatilde de bu enerjileri hissetmeye devam ediyoruz. Çünkü sonuçta işe dönmemiz gerekiyor ya da eve dönmemiz gerekiyor ya da bulunmamız gereken herhangi bir yere dönmemiz gerekiyor. Oradayken de bunları hissettiğimiz için bu sefer geri dönüş yolunda iş yerine ya da eve ya da bulmamız gereken yere aynı negatif enerjileri yüklemeye başlıyoruz. Anda kalabilmenin birçok yolu var elbette ki ama bunlardan en önemlisi bilinçaltınızda her iki durumda da mutlu olabileceğinizi biliyor olmanız gerekiyor. Bunlar için çalışmalar alabilirsiniz.